Estetisyen Günlüğü kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Hyaluronpen'in son videosunu paylaşmak istiyorum. Bunun paylaşma sebebim de özel bir sebepten kaynaklanıyor. Estetisyenler ve uzmanlar bunun sadece dolgu aparatı olarak tanıtıp reklamlarda dolgu üzerine gördüğü için sadece bununla dolgu yapacaklarını düşünüyorlar. Fakat bu aparatla sıvı materyalleri, yani saç mezoterapisi, bölgesel incelme, yağları parçalama, lipoliz kokteyl dediğimiz kokteylleri yapabilir. Daha sonra PRP, kişinin kendi kanıyla alınan trombositleri çıkarılmış zengin faktörü siz hyaluronpenin enjektörün içine aktardığınız takdirde yine cilt altına verebilirsiniz. Sadece bunların çok püf noktaları var. Mesela hyaluronidaz, dolgu eritme malzemesi. Hyaluronpen sistemiyle dolgu eritme yapabilir. Ya da sıvı anesteziyi, yani jetokaini işlem yapmadan önce saç ekim merkezleri jetokaini bunun içine çekerek iğnesiz bir şekilde kafa derisinin uyuşturmayı sağlıyorlar. Bu esnada hasta hem acı hissetmiyor hem de iğne korkusunu yenmiş oluyor. Şunu şöyle söylemek istiyorum. Mezoterapi grupları. Hepsi flakon halinde olur. Her birinde 10 ml olur. Saç mezoterapisi de aynı inceliktedir. Bölgesel incelmede. Sadece daha farklı gençlik aşıları, somon DNA, hyaluronik asit gibi ürünler daha katı oluyor. Bunları da incelterek kullanabiliriz. Örnek veriyorum, bu ürün bir saç mezoterapisi veya bölgesel incelme olduğunu düşünelim. Biz bu ürünü direkt hyaluronpenin içine aktarmak için çok basit bir yöntemle şu şekilde direkt hyaluronpenin enjektörünün alıp şu şekilde çıkarıp içine veriyoruz. Bu enjektör iğnenin uzun olması gerekiyor. Çünkü hyaluronpenin enjektörünün tam ortasına kadar gitmesi gerekiyor. Şurada hava kabarcıklarını görüyorsunuz. Bu iğnenin uzun olmasının sebebi bu kabarcıkları engellemek. Sonra arkadan şu şekilde havasını alarak şuradan hafif çıkmasını gördük yine. Şuradan hafif çıkıyor. Bu hazır. İçinde herhangi bir baloncuk, bir hava olmadığı için yüzde ödem yapmasını da engeller. Şimdi hyaluronpenin bu saç mezoterapisi olabilir. Bu bölgesel incelme lipoliz kokteyli de olabilir. Bu PRP'nin içinde, yani kişinin kendi kanından alınmış zengin faktör de olabilir. Şu şekilde cihazı tekrar kuruyoruz. Açıyoruz 30 üniteyi sonuna kadar açtığımız şekilde. Sonra bu tekrar takıyoruz sıvı materyali. Yani tıpkı dolgu mantığıyla hareket ediyoruz. Şu şekilde çektikten sonra cihaza kaç ünite vereceksek, atıyorum ben 0,2 veya 0,3 ünite verdim. Şu şekilde kendi kolumda deneyeceğim arkadaşlar. Veriyoruz.
Bir atış yaptım. Hafif masaj yaparak yediriyorsunuz. Şunu tekrar çekiyoruz. Tekrar üniteyi ayarlıyoruz aşağı doğru. Tekrar şuraya bir baskı uyguluyoruz. Bu baskı hava almamasını sağlıyor ve titreşimini engellemeniz gerekiyor. Titreşim olduğu takdirde ürün cilt altına verilmez. Şu şekilde de bastırıyoruz. Şu şekilde bir kapsül ve ortada bir kanal açtığını görüyorsunuz arkadaşlar. O ortadaki kanaldan zaten cilt altına gidiyor. Hava almaması gerekmektedir. Çok ince bir ayrıntı var. Hyaluronpen sistemlerinde kendini geliştiren uzmanlar kendi merkezlerinde çok aktif uygulamalar yapabiliyorlar. Bunlardan bir tanesi de dışarıda yapılmış hatalı dolgu maddelerini eritmek. Dolgu maddesini eritmek için bu tarz hyaluronidaz ürününe ihtiyacınız var. Bunu 3 cc serum fizyolojikle sulandırarak tekrar enjektöre çekip tekrar hyaluronpene çektikten sonra aynı şekilde dolgu alanlarına verdiğiniz zaman hyaluronik asidi parçalayacaktır. Bölgesel incelme lipoliz kokteyl. Lipoliz kokteyller insan vücudundaki yağların parçalanmasını ve ölü hücre makrofajlarla lenf dolaşım yollarının atılmasını sağlar. Bu esnada yağ parçalayıcı ürünleri yine aynı şekilde hyaluronpenin içine verir isek bölgesel olarak göbek bölgesi, basen bölgesi, gıdı bölgesi veya kol altı bölgelerinde aktif olarak incelme işlemi yapabiliriz. Tabii ki bu ilacı aldığınız firmalardan kesinlikle ürünün protokolünü öğrenmeniz gerekiyor. Yani bazı ürünlerin 15 günde bir yapılması gerektiği söyleniyor. Bazı ürünlerin 7 günde bir yapılması gerektiği söyleniyor. Bazı ürünleri yaparken protein ağırlıklı beslenilmesi gerekiyor ve bazı ürünleri yaparken de günde 2,5 litre su tüketimi olması gerekiyor. Çünkü lenf dolaşım yollarından böbrekten atılacağı için böbreklere bir zarar vermemesi için. Gelelim şu altın çubuğa. Hyaluronpen'in en önemli ürünlerinden bir tanesi altın çubuk. Çünkü doku altına verilen ürünler dalgalanmış bir şekilde yayılmasını engellemek için bunun içine bir pil takıyoruz. Pili taktıktan sonra şu şekilde açıyoruz. Açtıktan sonra bir pil yuvası var. Pili taktıktan sonra bunu çevirip kapattığımız takdirde artı ve eksi kutubu vardır bunun. Şöyle hafif çeviriyoruz. Burada birisi artıdır, birisi eksidir. Yani biz bunu titreşim olduğu halinde artı eksi kutuplar bir araya gelerek orada bir dalgalanma ve titreşim yaratıp insan vücudunun sinir sistemini etki ettiği için hem ağrı kesici özelliği var hem de hyaluronik asit ve dolgunun masaj yapmasını sağlıyorsunuz ve dolgu ürününün cilt altına oturmasını sağlıyorsunuz. Bu olay çok basit görünse de çok etkili bir olaydır. Çünkü bazı uzmanlar işlemden sonra 1-2 hafta içinde hyaluronpen sonrası dolguların hızlı eridiğini söylüyorlar. Bu kişinin su tüketimiyle yapacak işlemi uzmanan, yani uzman olan kişinin yaptığı uygulamayla da alakalı olabilir. Bu tarz basit uygulamalara dikkat ederek siz de dolgularınızın daha fazla kalıcı hale geldiğini görebilirsiniz arkadaşlar.
Hyaluronpen sisteminin sıvı materyalleri direkt enjektörün içine aktarma çok kolay bir şekilde yaptık. Yani burada gençlik aşıları cilt altına girecek özellikli olan serumların olmasına çok dikkat edin arkadaşlar. Çünkü normal bir serumu verdiğiniz takdirde cilt bunu alerjik reaksiyona çevirecektir ve çok fazla su tutacaktır. Herhangi bir şekilde zarar görmesini istemiyorsanız medikal firmalardan ve patentli firmalardan almanız gerekiyor. Yani belli başlı kendini ispatlamış markalardan alışveriş yapmalısınız arkadaşlar. Hyaluronpen sistemi ile alakalı en geniş ve en kapsamlı, elimden geldiğince sizlere faydalı olabildiysem ne mutlu bana. Bununla alakalı en geniş ve en ayrıntılı bilgileri burada verdim. Merak ettikleriniz var ise şayet bu cihazla alakalı, baskılarla alakalı yorumların altına geçebilirsiniz arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın. Her hafta bir video gelmeye devam edecektir. Hyaluronpen sisteminin part 3 videosu da burada sona ermiştir arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.